Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Can Yaman'dan yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım. Yakışıklı ve başarılı oyuncu. Can Yaman'a dair her şey kanalından paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Can Yaman'ın İtalya'dan diz setinden olan görüntülerini sizler için sunuyorum arkadaşlar. Can Yaman'a dair her şey kanalından paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Kanalımı istemede kalın. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere.